Tarım Makineleri Operatörleri. Tarım makinelerini kullanmak ciddi bir iştir. Tarım makinelerini bilgili, güvenlik kurallarına uyan, işinin ehli bir operatör kullanmalıdır. Operatör mutlaka kullanım öncesi o makineye ait kullanma kılavuzunu okumalı, aynı makineyi kullanmış değişik kişilerin tecrübelerinden yararlanmalı ve makineyi dikkatli bir şekilde sorumluluk duygusu içinde kullanmalıdır. Operatör işin gerektirdiği kişisel koruyucu ekipmanları kullanmalıdır. Örneğin kabinsiz bir traktör ya da biçerdöverle tozlu bir ortamda çalışıyorsa gözlük ve maske, gürültülü bir ortamda çalışıyorsa kulak koruyucu takmalıdır. Tarımsal ilaçlama uygulamalarındaysa operatör mutlaka işin niteliğine uygun maske, eldiven, tulum, gözlük gibi kişisel koruyucu ekipmanları kullanmalıdır. Genel olarak tarım makineleriyle ve özellikle kuyruk milinden hareket alan ve dönerek çalışan parçaları bulunan makinelerle çalışılırken bol, sarkık, düğmesi açık ve benzeri giysiler giyilmemelidir. Açık ve uzun saçla ya da başörtüsü, fular gibi kıyafetlerle çalışılmamalı, yapılacak işe uygun, dar, kol ve paçaları büzgülü bir tulum giyilmeli, saçlar bağlanmalıdır.